They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Yeah.
Bir dakikalığına videoyu bölüyorum arkadaşlar. Size bir web sitesinden bahsedeceğim. Kendi web sitem. Ee, burada arkadaşlar işte e, indirme linkleri falan var. Ben sadece ilk sayfasını göstereceğim. Siz de gidip bakabilirsiniz. Böyle bu yani bu ilk sayfası. Diğer sayfalarına gidip inceleyin. Açıklama kısmında link var. Her şimdi siz videoya devam edin. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Windows saat sorununun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatimiz e, o iki bin on dokuz gösteriyor. Biz bunu nasıl gel yani e, düz e, gerçek zamana getirebiliriz? Bunun için arkadaşlar e, bu saatin üstüne gelip sağ klik yapıyoruz. Yaptıktan sonra tarih ve saat ayarlarına basıyoruz. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de aşağıya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ee, buradan arkadaşlar otomatik saat dilimini ayarla. Ee, şu ikisini etkinleştiriyoruz. Yani otomatik saat dilimini ayarla falan filan. Otomatik saat ayarla, bu ikisini etkinleştirip saatimizi eşitliğe basıyoruz. Ve bakalım. Evet. sekiz Mart iki bin yirmi bir. Doğru arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.